Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıf Türkçe 1. dönem 2. yazılısı için yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Yazılıya hazırlık çalışmamıza gelmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. 8. sınıfa ait derslerin yazılıya hazırlık çalışmalarına kanalımızdan, ana sayfamızdan ulaşabilirsiniz diyerek birinci sorumuzla başlıyorum.
Evet arkadaşlar merhabalar, ben Bay Kırık Profesör. Artık ekibimizde yeni bir Pamuk Profesörümüz var. Kendisiyle bugün Türkçe derslerini işlemeye devam edeceğiz diyerek ilk sorumuzdan başlıyoruz. İlk sorumuzda demiş ki bir elin nesi var, iki elin sesi var. Atasözünde anlatılmak istenen nedir? Pamuk Profesör burada bize anlatılmak istenen nedir şıkları okuyacak olursak?
A. Tek başına iki el kullanılarak işlerin daha kolay çözülebileceği. B. Tek elimizde bir şeyin olmadığını, iki elimizle daha rahat yapabileceğimizi. C. Başarıya erişmek için birlik olmanın önemi. D. 10 parmağında 10 marifet olmak.
Bence B. Tek elimizde bir şeyin olmadığını, iki elimizde daha rahat yapabileceğimizi anlatıyor burada.
Hayır arkadaşlar, burada başarıya erişmek için birlik olmanın önemini anlatıyor bize.
<laughs> Ama niye bir el, iki el? Tamam sen öyle diyorsun, öyle olsun, hadi bakalım. İki.
İkinci sorumuza devam ediyoruz Bay Kırık Profesör.
Hadi bakalım.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil kullanılmaktadır?
Hiç sevmem sıfat fiilleri bu arada. <laughs>
<laughs> A. Bakışlarıyla bir şey anlatmak istiyordu. Burada anlatmak kelimesinde mak eki isim fiildir arkadaşlar.
Peki bu sıfat fiiller hangileri oluyor?
Sıfat fiiller şöyle anlatayım ben size. Bu biz kodluyorduk bunu. Hatırlıyorsanız an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş kelimeleri arkadaşlar. Kodladığımızda anası mezar dikecekmiş diyerekten de aklınızda tutabilirsiniz.
Tamam.
Kırılan kolunu alçıya almışlar. Burada kırılan kelimesinde an var bakın arkadaşlar. Kırılan kolunu alçıya almışlar. Buradaki an sıfat fiilimizde kullanılmıştır. Görüyorsunuz. Hangisinde sıfat fiil kullanılmaktadır diyor. Cevabımız B şıkkı ama biz diğer şıklara da bir göz atalım.
Evet.
Evde cüzdanımı unutup çarşıya gitmişim. Unutup'taki ekimiz ise ıp eki zarf fiildir arkadaşlar. Bunu da aklımızda tutmuş olalım.
Harika.
D seçeneğinde ise hava kararmadan eve geçeceğim. Kararmadan kelimesindeki madan eki de bizim zarf fiil ekimizdir arkadaşlar diyerek,
Ben şimdi mesela orada anı görünce direkt onda sıfat fiil olarak işaretleyip atlayabilirdim.
hayır, burada kararmak kelimesi olduğu için kökün kökü olduğu için kökten arta kalan cümleye, kelimeye bakmamız gerekiyor.
Demek böyleymiş. Hı hı. Anladım.
Orada da madan var. Hava kararmadan eve geçeceğim diyerekten zarf fiil olduğunu vurguluyoruz arkadaşlar.
Harika o zaman. Tamam.
Üçüncü sorumuzda ise aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük mecaz anlamıyla kullanılmıştır diyor. Sürekli soğuk su içtiği için Hastalandı.
Bu mecaz anlam gerçek anlamından uzaklaştırmak anlamında mecaz anlam diyoruz.
Evet arkadaşlar.
Yani ben öyle hatırlıyorum, doğru değil mi?
Doğru tabii ki de.
<laughs> Tamam.
<laughs> Sürekli soğuk su içtiği için hastalandı. Soğuk su bizim zaten bildiğimiz gerçek anlamda sürekli kullandığımız gerçek hayatımızda soğuk sudur. Bu gerçek anlamda kullanılmıştır arkadaşlar. Çayın yanında tatlı yemeği çok severim. Bildiğimiz bizim akşam yemeklerinden <laughs> sonra içtiğimiz çayın yanında yediğimiz tatlı, bu da gerçek anlamda. C şıkkı yalnız kalana Bay Kırık Profesör.
Evet.
Gurbette olmak çok acı geldi. Buradaki acı biberin acısı gibi bir acı değil. O yüzden bu gerçek anlamdan tamamen uzaklaşıp mecaz anlam katmıştır. Kahve yapmak için kettle'a sıcak su koyduk. Bu bildiğimiz bizim elimizi yakan sıcak sudur arkadaşlar. Bu yüzden biz C şıkkı diyoruz.
Vallahi tebrik ediyorum. 3 soruyu mükemmel bir şekilde anlayıp arka sayfadan devam ediyoruz o zaman. Bakın şimdiden söylüyorum. Bu daha iyi anlatıyor. Seni istemiyoruz hocam. Hep o gelsin diyorsanız bozuşuruz. Devam ediyoruz. Peki.
Dördüncü sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen cümlelerin hangisinde ögeleri ayırmada yanlışlık yapılmıştır? Geçen hafta annemle heyecanla yemek yaptık.
Geçen hafta ne zaman? Geçen hafta. Kimle? Annem ile. Nasıl? Heyecanla ne yaptık? Yemek yaptık. Gayet düzgün gözüküyor.
Süpersin.
Herhangi bir sorun yok değil mi? Öyle gözüküyor. A seçeneğinde bir sorun yok yani hocam. Herhangi öğeleri ayırmada tamam.
Aynen öyle. O zaman B seçeneğine geçiyoruz.
Tamam.
Hava aydınlanınca işe gideceğim. Burada yüklem gideceğim arkadaşlar. Nereye gidecek? İşe gidecek. Dolaylı tümleç. Ne zaman gidecek? Hava aydınlanınca gidecek. Yani zarf tümleci. Burada da ögeleri ayırmada bir yanlışlık yapılmamıştır diye görünüyor.
Evet.
Okulun son günü tüm arkadaşlarımla vedalaştım. Vedalaştım yüklem. Kim vedalaştı? Ben vedalaştım. Burada gizli öznemiz var zaten. Ne zaman vedalaşmış? Okulun son günü. Yani zarf tümlecimiz var orada. Kiminle vedalaşmış? Kimle vedalaşmış diye soruyoruz. Tüm arkadaşlarımla olması gerekirken burada tüm ile arkadaşlarımı ayırmış ve burada ögeleri ayırmada yanlışlık yapmış arkadaşlar.
Yanlış yapmış. Evet. Güzel bir soru.
Verilen tüm görevleri itina ile yapardı. Yapardı yüklem. Kim yapardı? O yapardı. Yine gizli öznemiz var. Nasıl yapardı? Ne ile yapardı dersek itina ile yapardı. Neyi yapardı? Verilen tüm görevleri yapardı diyerek nesne oluyor. Bu şekilde de sorumuzu sonlandırıyoruz.
Tamam.
Burada da dolaylı tümleç vardı. Onu yazmayı unutmuşuz arkadaşlar. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Adlaşmış sıfat yoktur diyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat fiil yoktur? Hemen bakalım. Çalışanlar kendini sınavda belli etti. Çalışanlar derken burada aslında kastettiği çalışan insanlardır arkadaşlar. Ama çalışanlar derken insanı kastettiği için burada aslında adlaşmış sıfat oluyor diyoruz. Ve birincisinde adlaşmış sıfat vardır diyoruz.
Aslında çok kolay değil mi?
Annesine
Hani zor gibi gözüküyor. Altlaşmış sıfat yok, o bu yok.
biraz daha göz korkutucu oluyor.
Evet, kesinlikle.
Annesine kaybettiklerinin hesabını verdim. Yani burada kaybettiklerinin derken mesela kaybettiği eşyaların diyebiliriz. Burada da eşyaların dememiş ama kaybettiklerinin diyerek altlaşmış sıfat yapmış arkadaşlar. Eskimiş kıyafetlerini çöpe attı. Burada eskiyenleri çöpe attı deseydi aslında altlaşmış sıfat yapacaktı. Ama eskiyenleri yazmamış, direkt kıyafeti yazmış. Eskimiş kıyafetlerini yazarak altlaşmış sıfat olmasını önlemiş. Yani burada yoktur zaten, kendi kelimeyi direkt belli etmiş. Bu etkinliğe katılanlara sertifika verilecekmiş. Katılanlara derken yani katılan öğrencilere demek istemiş aslında. Bu şekilde bu sorumuzda da altlaşmış sıfat vardır, sıfat fiil vardır diyerekten 6. sorumuza geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Aşağıdaki cümlelerden hangisinde diğerlerinden farklı bir öge vurgulanmıştır? Şimdi arkadaşlar farklı bir öge vurgulanması demek yüklemden önceki kelimeyi biz cümlede vurgulanan öge diyoruz. Yüklemimiz A şıkkında küçücük çocuk tek başına parkta oynuyordu. Oynuyordu yüklem. Burada vurgulanan öge yüklemden bir önceki kelimedir. Yani burada vurgulanan parkta. Peki nerede oynuyordu? Parkta oynuyordu diyerek parkta aslında dolaylı tümleç olmuştur. B seçeneğinde tüm hazırlıklarımı yapıp evden çıktım. Çıktım yüklem. Yine vurgulanan ögemiz yüklemden önceki evden kelimesi. Nereden çıkıyor? Evden çıkıyor. Evden. Nereden sorusuna cevap verdiği için evden kelimemiz de dolaylı tümleç oluyor.
Dolaylı tümleç olur.
Mesai yaptığım için geç saatte işten çıktım. Çıktım yine yüklem. Nereden çıkıyor? İşten çıkıyor ve vurgulanan ögemiz yine işten oluyor. Nereden sorusuna cevap verdiği için bu da dolaylı tümleç oluyor. Öğrendiği her şeyi dün anlattı. Anlattı yüklem. Burada vurgulanan ögemiz dün kelimesidir. Anlattı. Ne zaman anlattı? Dün anlattı. Ne zaman sorusuna cevap veren her zaman zarf tümlecidir arkadaşlar. Bakıyoruz bu üçü dolaylı tümleç, dün ise zarf tümleci olduğu için farklı bir öge vurgulanmış diyoruz. Ve 7.
Harika. Arka sayfadan devam ediyoruz.
soruya devam ediyoruz. Kumsalda güle oynaya müzik dinlemek her sabah yaptığım bir iştir. Bu cümlede altı çizili fiilimsilerin türleri aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Şimdi hemen zarf fiil, isim fiil ve sıfat fiil eklerini bir hatırlamamızı istiyorum.
İsim fiilden başlayalım arkadaşlar. İsim fiilin kelimeleri kodladığımız zaman ma, ış, mak kelimeleridir. Ma, ış, mak bizim isim fiil eklerimizdir. Sıfat fiile geçtiğimiz zaman daha önceki sayfamızda anlatmıştık. An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş kelimeleridir arkadaşlar. Zarf fiiline geldiğimiz zaman en korkutucu bu olabiliyor. Çünkü tam bir kodlaması olmayabiliyor. Bunda da birazcık ezber yaptıktan sonra göz aşinalığınız illaki oluyor. Güvenebilirsiniz. Madan kelimesi EA, yani bunun örneğini vereceğiz birazdan. <laughs> Ip kelimesi eki, arak eki, maksızın eki,
Dıkça olabilir mi?
evet tabii ki de dıkça eki, aynen ınca ekimiz,
Unca, alı,
alı ekimiz,
bir de iken, gerisini bilmiyorum valla. <laughs>
ken <laughs> ekimiz var. Bir de
Kenle iken aynı mı oluyor?
tabii ki de o şeye göre, kelimeye göre değişiyor zaten.
Tamam.
Asıya kelimemiz var ve casına ekimiz, kelime diyorum, özür dilerim arkadaşlar, eklerimiz mevcuttur. Şimdi kumsalda güle oynaya müzik dinlemek her sabah yaptığım iştir. Güle oynaya gülmeyin E'si var, oynamanın A'sı var. E, A, bakın E, A olmuş. Burada anlatmak istediğimiz aslında bu örnekle açıkladık arkadaşlar. Yani birincisi zarf fiil. Zarf fiil olmayanları bir eleyelim. B ve D şıkkımız kaldı arkadaşlar. Müzik dinlemek. Dinlemekteki mek ekimiz isim fiile giriyor. Ma, ış, mak eklerinden kaynaklanıyor. Zarf fiilden sonra isim fiil geliyor. Doğru. Sıfat fiil demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Her sabah yaptığım iştir. Yapmaktan burada tık eki var aslında. Diğeri de kip eki zaten. Bu şekilde birincisi de üçüncüsü de sıfat fiil olmuş diyoruz arkadaşlar. Ve 8. sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangi ikisi aynı anlamdadır? Çalışan insan her zaman başarır. Birincisi bu cümleymiş. İkincisi çalışan insan her zaman başarmalı. Başarırla başarmalı aynı anlama çıkmıyor aslında arkadaşlar. Üçüncüsü çalışan insan her zaman başaracak. Dördüncüsü çalışan insanın her zaman başarması gerekiyor. Yani burada baktığımız zaman başarmalı ile başarması gerekiyor aslında aynı anlama çıkıyor arkadaşlar cümleye baktığımızda. Normalde başarmalı gereklilik kipi, zaten gereklilik kipinin açıklaması gerekiyor anlamında, yapması gerekiyor, başarması gerekiyor anlamındadır. O yüzden 2 ve 4 birbirine benzerdir diyerekten bu soruyu da geçiyoruz arkadaşlar.
9. sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? 2004'te okula başladım. 2004'te demeyiz de 2004'te deriz arkadaşlar. Burada ne var? Hangi ses olayı var Bay Kırık Profesör?
Şimdi burada TD'ye dönüşmüş.
Evet.
Bu mükemmel bir ses olayı.
Evet.
O kadar mükemmel ki hatırlamak çok zor bir şey.
Ve ünsüz sertleşmesi diyerekten A şıkkını geçiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Ünsüz sertleşmesi. Tamam.
Bugün Bay Kırık Profesörümüz biraz tembel öğrenci olmaya. <laughs>
Evet, bugün ben tembellik yapacağım.
B seçeneğimizde ise herhangi bir olay karşısında sabırlı olmalısınız diyor. Burada bir yanlış göremiyorum şu an. Bazen herhangi yanlış şey ayrı yazan var veya biri birleşik yazan var. Bunlar tamamıyla yanlış arkadaşlar. Doğrusu bu şekildedir. C şıkkında birdenbire aklıma geldi. Birdenbire kelimesi birleşik yazılır arkadaşlar. D seçeneğinde ise onlar da toplantıya katılacak.
Bence daha ayrı olacak.
Aynen öyle. Daha bir bağlaçtır.
Gerçekten mi? Sallamıştım.
<laughs> Onlar toplantıya katılacak diye mesela bakabiliriz arkadaşlar.
<laughs>
Onlar toplantıya katılacak dediğimizde cümlenin anlamında hiçbir değişiklik yok. Eğer cümlenin anlamında değişiklik yoksa da ve ki hakkında da konuşuyorum. Bunlar bağlaçtır. Ama cümlenin anlamını cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamında bir değişiklik varsa bu birleşik yazılmalıdır ve kiptir. Diyerekten B seçeneğimizde bir yanlış yoktur diyoruz ve 10. sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımında yanlışlık yapılmıştır? İşte bizim asıl sorumuz. Masadaki tuzu uzatır mısın? Şimdi ben size böyle anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ki birleşik yazıldığında ek demektir ve ekler cümleden çıktığında cümlenin anlamı değişir. Ama ayrı yazılıyorsa bağlaç olan ki'dir. Cümleden çıkarıldığında anlam değişmez. Direkt yazalım şöyle. Ayrı yazılıyorsa bağlaç, anlam değişmiyor. Bitişik yazılıyorsa ek anlamı vardır ve anlam değişiyordur. Ektir, anlamı da değişiyordur arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Masadaki tuzu uzatır mısın?
Masada tuzu uzatır mısın dediğimizde sizce mantıklı oluyor mu? Anlam bozuluyor mu? Masada tuzu uzatır mısın? Bir eksiklik oluyor cümlede aslında. O yüzden bu zaten doğru yazılmıştır arkadaşlar.
Bitişik yazılması lazım yani.
Bitişik yazılması gerekiyor. Cümleden çıktığında anlam değişiyor. Anlamsızlık meydana geliyor. O yüzden bitişik yazılması doğrudur arkadaşlar. Onunkini dolabına koydum. Onun dolabına koydum. Onun dolabına koydum ile onunkini dolabına koydum arasında fark vardır. Onunkini mesela onun eşyasını dolabına koydum oluyor aslında. Ama onun dolabına koyduğum kelimesi sanki bizim bir eşyamızı onun dolabına koydum anlamı çıkabiliyor. Yani anlam değişiyor. Bu yüzden bitişik yazılması gayet normal. Söylenmek istenen doğru söylenilmiş oluyor. Sen ki benim en yakın arkadaşımsın. Ki'yi cümleden çıkardığımızda sen benim en yakın arkadaşımsın. Bir anlam değişmiyor. Ayrı yazılması gayet normal. Gel gör ki eski samimiyetimizden eser kalmamış. Gel gör eski samimiyetimizden eser kalmamış. Anlam değişmiyor. Anlam değişmediyse bu ki ayrı yazılması gerekiyordu arkadaşlar. Ama burada birleşik yazılmış. Burada bir yanlışlık vardır diyerekten 11. soruya geçiyoruz. 11. soruda ise aşağıdaki cümlelerin hangisinde D'nin yazımında yanlışlık yapılmıştır diye soruyor bize. Bu işte de onun parmağı var. Bu işte onun parmağı var. Yine aynı mantıkta D ve K aynı mantıktadır arkadaşlar. Bu işte onun parmağı var deyince anlam değişiyor mu? Değişmiyor. O yüzden o zaman bu ayrı yazılıyordur. Doğru bağlaçtır. Bu saatte buralarda kimse olmaz. Bu saat buralarda kimse olmaz dediğimizde cümlenin anlamında değişiklik oluyor. O yüzden bu aslında bu saatte olması gerekiyor arkadaşlar. Yani bu ek olması gerekiyor ama burada ayrı yazılmış. Ekler ayrı yazılmaz kesinlikle. O sınıfta 40 öğrenci var. O sınıf 40 öğrenci var dediğimizde cümlenin anlamında bir değişiklik oluyor arkadaşlar. O yüzden bu da bitişik yazılarak aslında doğru yazılmış. Yemek de çok lezzetli olmuş. Yemek çok lezzetli olmuş diyerekten cümlenin anlamında hiçbir değişiklik olmuyor. O yüzden bu da doğrudur, özür dilerim, doğrudur diyerekten yanlış cevabı Bursa diyerek sonlandırıyoruz.
Sonlandırmış olduk. Evet, harika bir ders anlatımıydı ama kapanışı ben yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, videonun başında söylediğimiz gibi sınıfınıza ait diğer yazılı hazırlık çalışmalarına kanalımızdan ana sayfadan ulaşabilirsiniz.
Buyurun. <laughs>
Yeni konu anlatımlarından ve yazılıya hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda
Görüşürüz arkadaşlar.